Allah insanı öyle güzel yaratmış ki kendi duygularımızı hissedip anlamlandırabilirsek birçok şeyi keşfedebiliriz. Mesela susamak hissi. Bakın içimize susamak hissi konmuş. Susadığımızda su içiyoruz. Eğer içmezsek böbreklerimiz zarar görecek ve belki de öleceğiz. Acıkma hissi, bunun gibi sevme, sevilme hissi, bir şeyleri merak edip bulma hissi, araştırma hissi. Aslında Cenab-ı Hak bakın hepsini içimize koymuş. Peki bu acıkma, susama gibi hislerimizin çözümünü arayıp bulduk da neden mesela içimizde sonsuzu arama hissi yok mu? Herkes sonsuza kadar yaşamak istemiyor mu? Ebediyeti aramak istemiyor mu? Peki neden bu hissin peşine düşmüyoruz? Veyahut da bizden çok güçlü bir şeye sığınma hissi kimin içinde yok? Herkes bir şeye sığınmak istemiyor mu? Bir şekilde bir şeyler bulup keşfedip oradan beslenmek, oradan güç almak istemiyor